Evet, gecenin kameramanı arkadaşlar. La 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 la. Huu, hu, ha, ha. Sin aşk için bence hoş, sonra boş gelir. Kimine göre bir eğlence, aşk bana yalan gelir.
Sen söyle. Hoppa.
Hoppa.
Devamını bilmiyoruz.
Biz de bilmiyoruz. Huu.
Hoppa.
Hoppa oğluma yeni kameraman. Hoppa Volkan, işin gitti. La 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 la. Hop.
Kim ne derse desin aşk. Ay yanlış söyledim.
Un. Evet, adım adım.
Çek oğlum.
Evet, burası da bir yaş fotoğraf köşemiz.
Why would you fight for love when nobody cares? When everybody wants dirty affairs. And the world is not sincere for me. I pray it's getting hard with no friends around. Believe me when we lie, love is falling apart. Love is a shame, my darling. It's getting hard with no love around.
Günün haberi, günün videosu, günün olayı. Ama dur, bunu böyle yapmayacağız. Tut. Bir dakika. Tut Rego. Siz devam konuşun, ben geliyorum. Sakın söyleme.
Anlamadım, niye verdik ki?
Sakın söyleme, konuş.
Ha, ben çaktım davayı.
Konuş. Sakın sakın konuş.
Ben çaktım davayı Hüseyin abi.
Şimdi ben anlamadım. Yani biz resim çekiyoruz, video mu çekiyoruz?
Video.
Vallahi mı?
Vallahi video çekiyoruz. Bu Jale'nin huyu da e, sıkıntı bir şey getiriyor şimdi. Ne sen gördün ne ben.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ana.
Değerli izleyicilerimiz.
Çok güzel.
Yeni mikrofonumuz, e, sokak röportajlarımız. Geçen hafta konumuz yirmi dört saat star olsaydınız ne yapardınız Hüseyin Bey?
Nasıl yapardım? <laughs> Çok yorgunum.
Tembellik yapardım diyorsun.
Tembellik yapardım.
O da güzelmiş.
Yani her starın yapamayacağı bir şey yapardım.
Değil mi? Yazık onlar, onlar or- oradan oraya, oradan oraya, başını döndüm öyle biraz.
Onu,
Oradan oraya çalıştıkları için.
onu herkes yapamaz çünkü. Şimdi yirmi dört saat star olsa ne yapar? Abi çok şey yapar adam anlatır. Ama ben sadece yatardım.
Ama e, bir de biz, bizden şarkı alalım şimdi Hüseyin kaç tane.
Dinlenirdim. Ben şarkı bilmem.
Yani hiçbir zaman ama e, ya hakikaten ben böyle bir türküyle şarkıyla hiç, hiç
Valla. Abicim bak neden, bu nereden esinlendi? Mikrofonu öyle ses çıkartıyor ya.
ben çekiniyorum abi vallahi yani bu.
Bak bak bak. Baharı bekleyen. <laughs>
Tam Ümit de senin işin Ümit. Vallahi Ümit desin.
Evet, yeni mikrofonumuz, e, özel mikrofonumuz.
Abi özel mikrofon.
Bundan sonra sokak röportajlarımızda bizleri böyle göreceksiniz arkadaşlarımız.
Hep Regaib'in işleri var ya bunlar.
Evet.
Hep Rego'nun işi vallahi.
Rego.
Rego?
Cemile'min gezdiği dağlar neşeli limanı.
Oğlum herkes dinliyor lan. Ana. Herkes
Taptara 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 taptara.
bak uzak arkada.
Evet, günün meselesi. Herkese mikrofonu uzatıyor. Bundan sonra böyle gezeceğiz böyle sokaklarında. Nasıl ama?
Gezelim. Yok çok hoş.
Evet, Hüseyin Taş'ı gördük.
Çok canlı ve hareketli.
Ee, çok sevindik. Dedim ki Hüseyin Taş yirmi bir yirmi iki senedir maşallah bu piyasadasın kardeşim.
Hep kravat, hep gömlek.
Eksik Eksik olma.
Hep kravat, hep gömlek.
İnsanımıza layık olmaya çalışıyoruz inşallah. Sizler efendim.
Süpersiniz valla.
Hakikaten.
Ne demek efendim?
Siz de öylesiniz Jale Hanım. Ben bildim bileli aynı maşallah ama bu arkadaş da böyle.
Teşekkür.
Yani çok seviyorum.
Çok vahşisin.
O dünyada yok mu? <laughs> Yaşımız ortaya çıkıyor.
Çaktırma.
Sizi seviyoruz, evet.
Biz de hepinizi seviyoruz efendim.
Çaktırmayın.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sevgili yolcularımız, şu andan itibaren
Ne oluyor lan?
yolculuğumuza başlamış bulunuyoruz. Yasin Bey.
Ses ses bir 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 iki iki iki.
Rego. Welcome on board to the Turkish Airlines. Rego, patlattın yine olayı kardeşim.
Ee, sokak röportajlarını bundan yapalım güzel.
Abicim bundan sonra sokak röportajlarını kesinlikle bununla yapıyoruz Rego. Yeni bombayı buldum ben abi. <laughs> Tamam mı? Bak bu altın e, mikrofonla patlarız ha, söyleyeyim size. Haberiniz olsun.
Jale'nin altın mikrofonu.
<laughs> Jale'nin altın mikrofon. Sevgili yolcularımız, şimdi yolculuğumuza devam etmekteyiz. Sizi baş başa bırakıyoruz. Güzel bir müziğin sesini alalım.